otuz sekiz kırk üç. Aa hayret lan.
Oo. İyi, kırk üç adam bilgisayar.
Ne olur şaşırtın.
Bir de drone kullanabilirsen ne mutlu. Assault almış şeyde de P- P C'de.
Ya mini scout da dört level olmuş. Kullana kullana. Eyvah gene aynı yer. Ya kanka bu ne ya? D M R verdi bana. Adamlardan herhangi bir info var mı?
Yok.
Kafama niye attınız la?
Bunun R P G yok mu ya? Adamlar var hep. Rahat değilim var ya. Info da yok.
Yok.
Gram rahat değilim. Ve çok ayrıyız. Adam gördüm. Sol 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 sol. Altımda. Geri kaçıyor. Aha. Alın onu, iki kişisiniz.
Lan! Bak bak.
Aldım bizimki.
Aldı aldı. Skype var.
Squad wipe mı? Bir tane daha adam var bu arada.
He. Bunlar başka o zaman.
Şu tarafta bir tane daha var. Neyse loot'a geleyim. Loot lazım.
Adam var.
Var.
Öldüm, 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 öldüm.
Gel gel.
Kaç, kaç, kaç. Belliydi. Kaldırsana da şunu. Benim leşimin garantisi geldi mi? Ne oluyor? Kime sıkıyoruz?
Yok.
Aa lan iki kişi, iki kişi. Ananı bacını bana vurdu. Tamam, şeyini bana harcadı. Tek fightlamayın, tek fightlamayın, tek fightlamayın. yüz on. Yapma. Safe misin?
Şey değil. Nasıl arkama koy.
Şu yandakini alalım, gelsene.
Nerede? Aa nerede?
Ananı arkamdaymış. Helal. Ark lan bir tane daha geldi. Oğlum ne oluyor ya? İki kişiydi bunlar. Allah Allah. Allah onu helal. Beni alması lazım, canım yok.
Şey var, E, E bastın mı?
Öldüm. Kanka bunlar iki kişiydi. Ne ara üç dörde çıktı bunlar ya. Evin içindeydi onun. Solda lan, solda görmedi.
Öldü. Az dayanın lan. dört saniye kaldı. Az dayanın. Ölmeyin, geliyor. Alın lan orayı.
Helal be. Alper.
Aldınız mı?
Aldı aldı.
Tuhaf vay. Oh be. Allah'ın belaları ya. Benim diğer silah nerede, nereye uçmuş lan? Neyse. Ha, P V D zaten. Sniper var mı ya? Sniper oynayacağım ben bu.
Yok.
Var da benim istediğim yok.
He.
Adamlar ne ikiden ne ara dörde türedi, ben ondayım ya hala. Neyse ya. Assault Rifle takılacağım. Ne attı bir yeşil iki tane?
Ben attım.
Ne attın abi?
Amma drop kamera.
Olur valla. Yo gerçi olur. Abi anti-tankmış bu, nasıl ammo drop?
Aa, abi lan. Antakmış amına koyayım.
Neyse hadi gidelim ya, bizim adamlar bekliyor. Adamlar uçmuş bile bizim. Yo uçmamış aslında, biri uçmuş sadece. Ben de zırh yok.
Aynı dertler oldular. Hmm.
Flash mı lan o? Hızlayamadım. Gel gel bizimkilerin yanına gidelim. Ayrı takılmayalım. Nedense içimden bir ses bu el win alacağımızı hissettiriyor. O salak saçma fight'tan çıktık ya.
Yani aynen.
Aa kastım lan, kastım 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 kastım.
Nerede lan?
Arka. Direkt alanın ortası ama.
M dört.
Oh hem A W P çık kastım çektim hem M dört A kastım çektim.
İkinciyi nereden çektin lan?
Burada. Ka- karşısında bir tane daha var düşmüş, iki tane düşmüş.
Ananı tank. Tank. Tank.
Nerede?
Arkamda.
Bakın. Niye gözükmüyor lan bende o yavşak?
Evin arkasında. Lan sol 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 sol. Abi sniper'la şu sola bakar mısın?
Niye?
Şuraya. Oraya mı basıyoruz açıktan? Yapacağız mı o manyaklığı gerçekten? Aa baydı lan. Adam baydı. Squad var. Ne oldu oğlum?
Vardı. Doğramaca, doğramaca.
Mini scout var adamda da almayacağım ya.
Bu boş ver kanka gel.
Abi yürüyerek ya bu saatten sonra.
Aynen.
Alan da yalnız bizim ilk atladığımız yere kapanıyor ya.
Harbiden amına koyayım.
O tank mı lan? Aa tank tank tank. Hadi be, yemedi. Aa, flash'ı kim attı?
Sniper var lan.
Aa, P S R var. Almama gerektiren pozisyon var mı? Var gibi. Ben ama geri dönebilir miyim? Çok zor. Ee, almayacağım ya. Oraya gitmeseydik keşke. Info var mı? Adam yakın mı? Uzak mı?
Var var.
Ananı yakınmış. Benim yakın girmem lazım herife. Dead. iki baygın. God wipe.
Önümüz var. Aha adam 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 adam. Kaçlar.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Çok açız. Geri kaç, çok açız.
Oo, bunlar ne yaptı?
Geri kaç. Bir şey olmaz. Benim zırhım kalmamış. Sıfır.
Bunlar nasıl bir atladılar ya?
Ananı adam. Ne oluyor kanka? Tank mı geldi? Evet.
Helal. Helal be.
Çekilin tankı patlatacağım. Ya da dur lan, ne patlatıyorsun?
Tank patlak zaten. Tank. Aa patlak değil. Tamir et, tamir et.
Ne patlatıyorsun? Tamir et amına koyayım.
Abi açık verme, açık verme. Dağda adam var, dağda adam var. Bekle, bekle, bekle. Fullendi mi?
Ben dinlemiyorum.
Devam, devam.
Mermisi de var galiba.
Şuraya tık, şuraya ananı. İndim yanlışlıkla. Tam geri bindim.
Lan lan adam geldi.
Dead.
Tamam. Bilemiyorum, niye bilemiyorum?
Sabotajdan da abi bu.
Ha, alan şey yapmıyor.
Adam sabotaj bombası kurdu çünkü ona.
Aa, vay cebine koydum. Bu ne lan öyle?
Adam mı lan o?
Adam bu lan. Adama benziyor. Adam mısın lan? Lan, lan oğlum Allah seni ne yapmasın?
Adammış. Doğru görmüşüm.
Kaç kişi?
Bir.
Lan sana niye sıkıyorum ben ya?
Beni elle, beni elle, beni elle, beni elle. Canım bir, canım bir, canım bir, beni elle.
Ya elleyeceğim, elleyeceğim de.
Hayır. Ya doğru görmüşüm. Kafa gördüm orada. Sola geçmiş herif.
Ulan Exem, ulan Exem.
Ya of.
Başka zaman olsa anasını ağlatırsın.
Abi adamı görmedim ya.
Yok, normalde görüyorsun oğlum sen böyle şeyler.
Hayır. Adamı gördüm. Adam sola geçmiş ben gidene kadar. Ya.
Hmm.
<laughs> Kazanacağımız el gitti ya.
Neyse. Evet, bu arada kazanacağımı gösterdi. Kastım gitti ama.
Ya of. Amına kodum ne evladı. Sövmek istemiyorum da yani. Alır lan bu bizimki. Ben bizimkine güveniyorum. Alan da onda. Ama çok kötü yerde. Ver şu köşeye geç be kral. Ya of.
Şimdi yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler.
Keyfim kaçtı. Aha. Nice. Ne oluyorsun? Aha. Tek kişi.
Hadi oğlum. Lan füze bomba yok. Aa, füze bombası yok.
İkisi de arkası. Diğeri de arkasında. Diğeri de arkasında. İkisi orada. Diğeri de şey bizim geldiğimiz taraftaki yerde. Yanlış görmesem.
Füze bombayı bir alsa anasını ağlatacak.
Aha. Üçü de orada. Alır bu arada. Yani tek spreyle alır. Üçünü de. Güzel oturturursa.
Da bu diğer takım nerede? Oy. Çıkamayacak onlar oradan. Oradan onlar oradan çıkamayacak.
Helalsin oğlum.
Şey vektörlü var bir tane. Aa, çıktı. Oy.
Helal lan.
Aldı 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 aldı. Aldı.
Helal lan.
Aldı ama.
Allah be. Bravo oğlum be. X P'mize X P kattın amına koyayım.
Kral ama sniper'la vurdu. Lan şimdi kırk K X ananı satayım, seksen K X P. Ya üç kill ne ya?
beş kilim var. Vay amına koyayım.
Ben üçte kaldım.
Elleri geçmişim. <laughs> Kastım. Bir tane aa Big Squad Rifle varmış. Of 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 of.
elli beş, elli dört oldum. Abi seksen K geldi X P.
Of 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 of.
seksen dokuz K.
Anasını sattık ortalığın be.
Yani ya mallığıma gitti ya. Keyfim kaçtı.
Olsun olsun. He, bana bir de ayrıyetten beş bin X P geldi.